Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. 2023 yılında, yani bu yılın içinde Deniz Kuvvetleri'nde uzman çavuş olmaya niyetlenen adayımızın almış olacağı maaşları sizler için anlatmış olacağız arkadaşlar. Bizlere sorular sordunuz. Abicim denizin uzman çavuş maaşları ne kadar? Bu doğrultuda bizlere bilgi verir misiniz diye bizlere sorular sordunuz. Bizler de sizler için arkadaşlar bu konuyu araştırmış olduk. Birkaç gün önce Cumhurbaşkanımız memur statüsünde yer alan, görev yapan kardeşlerimizin %25'lik zamını açıklarken bu doğrultuda uzman çavuş maaşları artık belli olmuş oldu arkadaşlar. Deniz uzman çavuş maaşları çalışan komutanlık görev yerine ve kıdem ve rütbesine göre değişmektedir arkadaşlar. 2023 yılında uzman çavuş olmaya niyetlenen Deniz Kuvvetleri'ndeki adayımızın öncelikle görev yeri çok önemli arkadaşlar. Doğu tazminatı, batı tazminatı, sınır dışlarında görev yapacak adayımızın, hudut birliklerinde görev yapacak adaylarımızın maaşları öngörülmekte olan farklılık olarak daha yüksek açıdan bakılmaktadır. Buna istinaden Deniz Kuvvetleri'nde görev yapacak ve en düşük almış olacağı maaşlar Deniz Kuvvetleri'ndeki uzman çavuş olacak kardeşimizin en düşük maaşları 13.000 TL olarak görülmektedir. Kıdemine göre, rütbesine göre değişmektedir. Bir yıllıkla 3 yıllık arasındaki uzman çavuş maaşları nasıl öngörülerek değişmekte olduysa bu doğrultuda yeni başlayanla bir senelik arasındaki farklılık da değişik açıdan bakılmaktadır. Buna istinaden en düşük almış olacağınız maaş 13.000 TL olarak belirlenmiştir. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.